Merhabalar, hoş geldiniz sevgili Aslan Burcu. yirmi yedi Ekim haftası için size özel şu an kanalıma gelen Aslan Burcu için yorumlayacağım. Evet, bugün kahve falının sembollerini yorumlayacağız. Kahvenin gizemlerini çözeceğiz. Tarotta da aslında sembollerde kendimizi bulacağız. Aslında şu an tesadüflerin değil, ilahi zamanın alanı fincanda, kartlarda bir mesaj var. Lütfen kalbinizi açın, sezgilerinizi dinleyin. Şimdi birlikte bu enerjiyi hissedelim. Şu anki enerjilerle niyetiniz niyetim olsun diyerek aslında fincanı kaldırıyorum efendim. Dileğinizin en kısa süre içerisinde gerçekleşmesi temennisiyle sizlerle de paylaşacağım. Tabii ki falınızı sevgili Aslan. Evet, şu an sizlere de göstermek istiyorum. Sizler de görün lütfen. Eğer beğenirseniz yorumlarımı beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz değerli dostlarım. Tabii ki her yorumda benim keşfete düşmemi sağlıyor, görünür olmamı sağlıyor. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Dilerseniz buradan da beni takip edebilirsiniz değerli dostlar, değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Evet, yirmi yedi Ekim haftası için sizlerleyim. Evet. Bir anlaşma var, merak etmeyin. Hayatınızdaki kişiyle maddi konularda bir problem mi var, anlaşamadığınız bir mesele mi var? Bu mesele artık çözülme noktasında ama hayatınızdaki kişinin bir seyahate çıkma durumu gerçekleşebilir. Bir yolculuğa çıkma durumu gerçekleşebilir. Bu yolculuktan sonra bir görüşme gerçekleşiyor. Bir anlaşma yapıyorsunuz. E, şu anki para meselesi neyse aranızdaki çözülemeyen o çözülüyor. İki dileğin var gibi sevgili Aslan Burcu. İkisinden de vazgeçmek istemiyorsun. Ve bunu da artık bu dileğini gerçekleştirmek için de kendini iyi hazır hissediyorsun. Bu iki dileğin de gerçekleşebilir ve ailen de arkanda duracak. Seni şaşırtacak aslında sevgili Aslan Burcu bu hafta ailen bu dileklerin, niyetinin, isteğinin, belki de şu an ne hayal ediyorsan hayalinin gerçekleşmesi için yanında yer alıyorlar. Seni destekliyorlar.
Zaten aileye gelen çok güzel iki tane haber var. Bu iki haber aileyi çok mutlu edecek. İnşallah güzel haberler alırsınız. Aileyi böyle uzun zamandır bir mutsuzluk, bir keyifsizlik mi var aile içerisinde? Bu mutluluk gözyaşlarını bırakacak yerini. Yani yeni paralar kazanıyorsun sevgili Aslan Burcu. Sen paranı nasıl kazanacağını bu hafta daha net göreceksin. Ve yöntemini bulacaksın. Ailede birinin de bir yeteneği var ve bu yeteneği bu hafta parlayacak bu ailedeki kişi kimse. Biraz kendini geri planda tutan bir kişi, çok böyle ortalıklarda dolaşmayan, böyle çok sakin, kendi halinde yaşayan, çok böyle çevresi kalabalık değil ya da arkadaş çevresi çok kısıtlı bir kişi ama çok önemli bir yeteneği, böyle gizemli de bir havası var gibi. Ee, bazı öngörüleri olacak bu hafta ve bu öngörüleri tutacak gibi bu kişinin ve herkesi, tüm aileyi, akrabaları şaşırtacak gibi. Böyle elinde bir küre var gibi bu kişinin. E, fal mı bakıyor bu kişi ya da öngörülerde mi bulunuyor? Hisleri mi çok güçlü ama aileden gelen, e, atalardan gelen bir yetenek gibi. Ve bunun, bu, bunun üzerine gidecek bu kişi ve parlayacak da. Yeni bir ortama dahil olmak üzeresin ve bu senin isteğin sevgili Aslan Burcu. Ve e, burada böyle farklı bir ülkeden bir kişi, giyim tarzıyla, saçıyla, fiziğiyle çok farklı bir kültürden bir kişiyle tanışabilirsin bu yeni gireceğin ortamda. Duygusal bir çekim aranızda olabilir. Kalbinden konuşuyorsun aslında sevgili Aslan Burcu bu hafta. Zaten o zaman her şey yoluna giriyor. Sen kalbinden, kalbinin sesini dinlediğinde her şeyin yoluna girdiğini görüyorsun. Artık ışığın artık dışında değil, içinde parlıyor. Bir denge kuruyorsun yaşamında. Aslında kalbindeki bu aşk ve sevgi yeniden dengeni bulmanı sağlıyor. Çok seveceksin, çok sevileceksin sevgili Aslan Burcu. Unutamadığın ne? Bir kayıp, ailede bir kayıp yaşanmış. Bu kişiyi unutamamışsınız. Çok sevdiğiniz bir kişi. Bu kişi biraz böyle bu hafta aklınıza gelebilir ya da ona ait bir eşya ya da bir anı aklınıza gelebilir.
Komşularınız mı bu kişiler, arkadaşlarınız mı, yakınlarınız mı? Sürekli görüştüğünüz kişiler, sürekli iletişim halindesiniz bu kişileri. Yani onların ortamına girmek istemeyeceksin. Reddediyor gibisin. Yani bir toplantı mı yapılacak kendi aralarında? O toplantıya katılmak istemeyeceksin sevgili Aslan Burcu. İçine sinmeyen bazı olaylar var gibi ya da orada konuşmaların o yönde gideceğini düşünüyorsun ya da o toplantıya katılacaklar arasında e, hoşlanmadığın kişiler var gibi ve reddedeceksin, katılmayacaksın. İyi ki de bu toplantıya katılmama kararı alacaksın. Belki de bir iş toplantısı da olabilir çalışıyorsanız ya da akrabalar arasında bir toplantı ya da komşularınızla olan bir olay, yaşanan bir olayla ilgili bir toplantı kararı da olabilir. Ama istemeyeceksiniz ve katılmıyorsunuz. Çok doğru bir yerinde bir karar alıyorsunuz. Bir ev alma durumu söz konusu olabilir. Bir ev geziyorsun sevgili Aslan Burcu ve aldığın ev sana çok büyük mutluluk ve huzur getirecek. Çok ferahlayacaksın. Evle ilgili yaşanan sıkıntılar olmuş. Belki ev sahibinizle ya da kiracıysanız eğer ya da belki de kiracınız var, ev sahibisiniz. Onunla ilgili sıkıntılar. Onların hepsi geride kalıyor. Şu anki hayalin, idealinle ilgili ne yapmak istiyorsan bu hafta o imkanlar size sunuluyor. Aile içerisinde de böyle bir, eğer çalışmıyorsanız böyle bir aile şirketi ya da beraber hareket edeceğiniz bir iş kolunda adım atılabilir bu hafta. Aslan Burcu, ailenizle birlikte yapacaksınız bu işi, iş kolunu. Sermaye aileniz mi koyacak ya da siz mi koyacaksınız ama aileyle, kardeşlerle, belki akrabalarla birlikte ortak olacağınız bir işe girmek üzeresiniz. Yani bir davayla ilgili şu an beklenti içerisindesiniz ama e, bazen de umutsuzluğa kapıldığınız oluyor bu mahkemeyle ilgili.
Gerçekleri göremeyebilirsiniz bu mahkemeyle ilgili. Yani size farklı anlatılabilir bu davayla ilgili. Belki de süreç yanlış ilerliyor olabilir. O yüzden bu mahkeme ya da bu davayla ilgili bazı başlangıçlar yapacaksınız. Bazı evraklar, bazı belgelerle hareket edecek gibisiniz. Bu hafta daha doğru hareket etmek istiyorsunuz ve sonuç almak istiyor gibisiniz. Elinizde delillerle aslında koridorla, mahkeme koridorlarındasınız. Bu sefer yalnız da değilsin sevgili Aslan Burcu. Ailedeki bir beyefendinin sizinle çok fazla çatışması, çok karşınızda durması biraz sizi düşündürüyor gibi ama sizinle ilgili yapmak istediklerini yapamayacak. Şu an düşündüğü, harekete geçmek istediği bir kötülük yapmayı düşünüyor ama bunu yapamayacak. Engelleri var önünde. Bunu başaramıyor, başarılı olamıyor. Yurt dışı ile ilgili bir planınız varsa bu planınız, isteğiniz, adımınız, başvurularınız artık tamamlanma sürecine girmiş gibi başarılı da olacaksınız. Yurt dışı planınız varsa. Böyle bir e, mirasa odaklanmış gibisiniz. Bu mirasla ilgili önemli biriyle görüşeceksiniz. Bu mirasın gidişatını ya da paylaşımının yönünü değiştirecek ya da paylaştıran kişiyle bir görüşme yapacak gibisiniz. Bu önemli görüşme de aslında fayda sağlayacak size. Ee, bir para gelebilir size buradan. Ailede ayrılan kişi kim? Boşanmış olan bir kişi var. Çok fazla aklınıza takmışsınız bu boşanan kişiyi sevgili Aslan Burcu. Çok düşünüyorsunuz. Bu boşanan kişi tekrar bir araya gelme, tekrar bu çift bir araya gelebilir. Görüşebilir. Bu evliliği devam ettirme kararı alabilirler. Eğer evliyseniz evliliğinizle ilgili eşinizle önemli bir görüşme yapmak üzeresiniz. Bu önemli bir görüşme, önemli bir konuyu aslında açıklığa kavuşturacaksınız. Uzun süredir düşünüyorsunuz eşinizle paylaşmayı ya da eşinizle paylaşamadığınız bir mesele varsa onu paylaşacaksınız. Evliliğinizi tekrar canlandırma şansını elde ediyorsunuz bu konuşmadan sonra, eğer bir kırgınlık varsa, bir soğukluk varsa bu evlilikte.
İlişkiniz var mı sevgili Aslan Burcu? Ailenizle tanıştıracaksınız hayatınızdaki insanı ve olumlu da sonuç alıyorsunuz. Beğeniyorlar hayatınızdaki hanımefendi ya da beyefendiyi. Korktuğunuz gibi olmuyor. Her şey yolunda gidiyor gibi. Bakın kuş var. Şu an tuttuğunuz yolun iyi olduğunu da gösteriyor aslında. Ama aileniz ve arkadaşlarınız arasında çok kaldığınız dönemler oluyor zaman zaman. Buna isyan ediyorsunuz sevgili Aslan Burcu. Ya sizin hayatınıza karışılmasını istemiyorsunuz ailenizin ya da aileniz arkadaşlarınızla ilgili bazı tartışmalar yaşıyor sizinle. Arkadaş seçimlerinize dikkat etmeniz gereken bir hafta bu hafta yine aynı şekilde. Çünkü ailenizle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu arkadaş seçimlerinizle ilgili, girdiğiniz ortamlarla ilgili gençseniz eğer. Aniden e, bir karar değişikliğine gideceksiniz aslında. Bu da e, sizin e, ailenizi karşınıza almanıza neden olabilir. Şu an e, bulunduğunuz yerden başka bir yere taşınma ya da bir iş değişikliği ya da bir ilişkiyi bitirme, hayatınızda önemli bir karar. Bu biraz böyle ailenizi karşınıza alabilirsiniz. Yani aileden ayrılmayı düşünüyorsanız bu hafta bu yönde bir ayrılık da gerçekleşebilir. Bazı tatsızlıklar yaşandıysa, çünkü bir kapıyı kapattığınız aslında oraya tekrar dönmek istemeyeceğiniz, isyan bayraklarını açtığınız, yani aileyle bir gerginlik varsa aileden ayrılma, aile evinden ayrılma kararı da olabilir. Arkadaşınızın özel hayatıyla ilgili şaşıracağınız bir hafta. Yani bir ilişkisi var arkadaşınızın uzun süredir ama hayatındaki kişiyi tanımıyor. Onun hayatındaki kişiyle ilgili duyacaklarınız bu hafta sizi şaşırtıyor. Aynı zamanda arkadaşınızı da. Ya eşi var bu kişinin, hayatında birisi var ve bir beraberliği var gibi, hatta bir çocuk var gibi. Sevgili Aslan Burcu, bunları öğrenebilir arkadaşınız ve siz de bu arkadaşınızın hep yanındasınız, ona destek oluyorsunuz. Bu hafta da onun yanında olacaksınız bu konuyu öğrendikten sonra.
Kaybettiklerini nasıl kazanacağını çok iyi biliyorsun artık. Çok başarılısın. Yöntemini çözmüşsün sevgili Aslan Burcu ve kaybettiklerini kazanacaksın inşallah. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Şu an sadece niyetinize odaklanın sevgili Aslan Burcu. Ve niyetinizi düşünün. Evet. Aslında yeni bir yön diyor. Evet, yeni bir hedef kartınızda. Planlarını yap. Çünkü güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Yeni bir yöne giriyorsunuz. Bir yurt dışı, bir taşınma, ya bir kariyerle ilgili bir adım gibi temalar var aslında gündeminizde. Artık bekleme diyor Aslan Burcu. Harekete geç diyor. Çünkü harekete geçme zamanı. Eğer sen harekete geçersen kaderini de değiştirebilirsin diyor aslında bu kart. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz buradan takip edebilirsiniz. Dilerseniz katıl üyesi olarak ya da süper teşekkür satın alarak destek olabilirsiniz kanalıma ve bana. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Hoşçakalın efendim. Esenlikler.